Evet, merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar. <laughs> Bu tavuğumuz gurktu. Yumurta koymadım ama kalkmadı. Baktım böyle olmuyor. Makinedekilerden 4 tane döllüden getirdim. Bir haftadır yazın yatıyordu. Bir hafta oldu mu? 3, 4, 4, 5 gündür. Maşallah. Ala dördü de çıktı mı lan? Dördüncüsü nerede? Ha. Bu da kırmış. Kırmış mı? Evet. Şuna bir bakalım. Şuna bakıyoruz. Ölmüş de olabilir. Ölmüş. Evet arkadaşlar. Bu şey yapamamış. Yapacak bir şey yok. Bir tanesi ölmüş. 3 tane çıkmış. Bu etlik miymiş ya? Neyse. Burada bir tane. Yani 4 taneydi. 3'e çıkmış vaziyette. Tamam. Tamam, bunu ben ayarlayacağım. Burada bu yatsın. Hatta şununla yer değiştireyim. Bu bayağıdır büyüttü. Arada dışarı salarım. Evet. Şimdi geliyoruz buraya. <laughs> Burada da Hintimiz var. Hint'e 10 gün oluyor. Hint'e çok fazla yatmasın dedim. Evet. Gel bakalım lan. Bu dölsüz müydü o? Bu vakitten sonra çıkar mısın? Neyse. Evet. Dördüncüsü nerede? Ha işte 4 tane. İkisi, üçü etlik herhalde. Etlik de mavi yumurtacı, etlik tavuklarla mavi yumurtacıların çiftleşmesinde. Bir tane de köy tavuğu. Bunlara ekstradan şey de katacağım. Neyi katacağım? Ekstradan makineden de civciv götüreceğim. 9 tane hinde, 7 tane de o beyaz tavuğa. Niyetim öyle. Bakalım. Şimdi evet. Hint'in altından aldım. Şurada dölsüzmüş. Neyse. Şimdi gelelim. 1 Eylül 2022 Çarşamba, son şeylerimiz artık. Ana. Lan bıldırcınlardan hiçbir tane çıkmadı. Enteresan. Bıldırcınlar tamamen dölsüz müymüş ya? Yo, pardon. Sorry. Kırıyorlar gibi. Ama gerisi gelmedi mi yoksa? Vallahi anlamadım. Neyse dursun bakalım. Yapacak bir şey yok. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmamış olur. Gelelim, hindiler vardı. Evet, önce hindileri bir alalım. Sonra devam edelim. Şimdi Şu vatandaş dölsüz dedik. Kamerayı umarım güzel yerleştirebilirim kafama. Yerleştirdiğimi düşünüyorum. Şimdi evet, maşallah maşallah etlik civcivlerimiz çıkmışlar. Hindilerden biri çıkmamış anlaşılan. Evet. 6 hindi vardı, ikisi çıkmamış. 1 2. Şşt. Ne yaptın lan? Oy oy oy. Oy oy oy. 3. Oh my god. Kırmış, gerisini getirememiş. Allah Allah. Nasıl oldu bu ya? Vay anasını. Görüyor musunuz? İşte böyle. Çıkamamış, yazık ya. Şey gelmiş. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Vallahi çok dar gelmiş. Ay ay. Evet. Şu etliklerden haber yok mu? Şunlardan haber yok. <laughs> Hiç haber gelmedi. Benden beri. Heh. Hadi bakalım size şeyli su, neyli? Vitaminli Devit 3. Şu ay kıçına Allah'ım yapışmış kalmış şey. Ne o? Kabuk. Onu kurtaralım. Hah, tamam. Şu biraz kurusun ya. Bu kalsın. Ah. Bunu ısıtı şeyinde çalıştırırız. Tamam. Neyse bu dursun bakalım. Evet. Devam ediyoruz makineye bakmaya. Allahu Ekber. Şurada oy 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 oy. Bir tane arkadaşım makineye getirmişti ama getirmiş de fakat döl şeyi çok kötü. Bunların döl oranı acaba bu kıramadı mı yine, ona bakıyoruz. Ne yapayım, açtım artık. Kırıp kıramadığına şimdi hepsi çıkmışken bu çıkamayınca tırstım yani. Böyle bazen gelişimde problem oluyor. Tabii çıkarmak her zaman iyi olmayabiliyor. Zaten çıkamayacak, ölecek oluyor. Ya da çıkınca ölüyor, artık yapacak bir şey yok. Neyse. Adamın 23 yumurtadan çıkardığımızla beraber 6 tane çıkmış oldu. Zaten kaç tanesi döllüğü çıktı? Döl oranı kötüydü. Yani çıkımdan ziyade döl oranında problem vardı. Evet, gelelim. Şuradan benim M11. Evet. Allah Allah, bir şeyler karışmaz inşallah. Şu Hüseyin'in başka birinin daha. Ay, kameramız.
Ay maşallah, ay maşallah. Çocuklar. Bu arkadaş da çıkamamış. Allah Allah. Neyse. Bunları da kediye köpeğe atacağız artık, yesinler, ne yapalım. Ha. Ha, bu da çıkmış. Yapışmış kalmış. Bu daha ilginç. Hemen Allah'tan kurtardık ha. Nasıl oldu lan böyle? Hı. Hayda. Ay anam ay. Şunları boşaltaydım iyiydi. Neyse ezelim biraz. Alan açılsın diye şey yapıyorum. Yoksa alacağımdan değil de. Hani civcivlere yer çıksın. Sıkışmasınlar. Evet. Şu da inşallah ölmemiştir. Ya arkadaş. Çok da büyük olunca kıramıyorlar. Böyle bu da aynı akıbete uğramış. Niye böyle oldu? Bunları çözemedim ya. Neyse. Çekmiş tamam. Gerisini getirememiş. Ay ay. Vallahi bunlardan da bir şey çıkmaz herhalde ama akşam üzeri mi baksam, ne yapsam? Bu vakitten sonra ne çıkacak bunlardan? Hiç çatlatma yok, şey yok. Yavrular. Oy. Bu arkadaşın da kaç taneydi ya? Yine bir sürü vardı. Getirdiği yumurta. Bakarız şimdi kaç taneymiş. Evet. Neyse durun bakalım siz orada. Ha, bu benimkiydi. Tamam. Bunu alalım. Alıyoruz yumurtamızı. Şöyle koyduk. Bunu koyduk. Evet. Şeyi koyduk. Bıldırcına. Siz durun bakalım. Evet. Valla benim maşallah 5 horoz olunca 4-5 horoz döl oranı yani 15-20 tavuğa bu mevsimde bile gayet iyi çıktı. Bak 45 yumurtadan Mahmut demişiz.
29 koymuşum ki 29, 5, 38 yani. 38 tanesi döllüymüş. Şimdi 9 tane de bir tarafa koymuştum kuluçkadakilere, tavuklara. Mesela elemanın 49'dan 27 döllü gözüküyor. Bu çok olan şey. Öbür 23'ten 9 tanesi döllüydü. 6'sı çıkmış oldu. Şimdi gelelim benim rengarenklere. Burada mavi yumurtacı ve beyaz etlik tavuk melezlerim var. Şöyle aldık. Şunları şöyle temizleyelim. Alalım buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Hoppa. Sizin fazla da civcivim yokmuş lan bu sefer. Ana. Vallahi anneye anneye verince ne kalacak bana? Değil mi? Ha. Enteresan. Zaten çok yokmuş. Neyse, eleman birisi bakmaya gelecekti. Çok fazla bir civcivimiz yok. İyi bakalım. Etlik çok. Neyse artık etlik koyacağız. Ne yapalım? Şu rengarenkler şeyler güzeldi. Şunları pazarda çok iyi gidiyor. Şu, siyah değil de şunlar mesela, şu renkleri insanlar çok seviyor. Şunlar da güzel aynı şekilde maşallah. Hadi bakalım. Oo. <laughs> Hadi hepiniz bu yana gelin. Ohoy. Hadi bakalım. Şu da işte şöyle oldu. Bakın lömbe lömbe maşallah. Şu babalarından gelen siyahlık var. Mavi yumurtacı horozun. Oradan. Sen daha biraz daha kuru yavrum. Tamam, sen biraz daha kuru. Seni de buradan alalım. Bu öldü. Bunu aldık. Al bakalım. Gel. Hadi iki kardeş takılın orada. Tamam. Evet. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Çıkan çıkar, çıkmayan artık bu vakitten sonra yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ne yapabiliriz ki? Buna da şükür diyeceğiz ama şu bıldırcınlar işi şey etti. Adam çıkaydı, bıldırcınlar iyiydi ama çıkamamış. Ay ay. Şimdi kameraya bakalım. Ne yapıyor? Çekiyor mu? Çekmiyor mu? Onu da bilmiyoruz. Heh. Evet. 4 hindi civcivimiz var. Tavuk civcivimiz kaç tane sayamadık. Sayalım hemen. 6, 10, 14, 22. 22 tane de tavuk civcivi var. Şimdi iki makine de var. 24. 24. 4, 3 daha. 31 tane civcivimiz oldu. İyi. Gayet güzel maşallah. Hele hele etlikler bakın gerçekten fark ediyor yani. Bir şeyle. Şunların hepsini yumurtacılardan birkaç tane ayırayım ki kız yumurta tavuklarından, civcivlerinden gelişimi göreyim istiyorum. İkisini karşılaştırmak istiyorum. Bunları gurkun altına bırakacağız. Gurk baksın iki gurka. O zaman kaç tane daha şey yapacağız? 4 birine, 5 birine 9. Bana bir şey kalmayacak. 6 tane de büyük var. Bir hafta 10 gün olan. Geçen hafta çıkmıştı. Onları da artık şey yaparız. Bakarız galiba. Pazara da pek bir civciv kalmıyormuş o zaman. Anladım. Pazara çıkacak kadar civcivimiz yok. İyi. İyi. Evet arkadaşlar. Bu sevimli yavrularımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, güzel bir şekilde büyümelerini Allah nasip eder diyelim. Hepinize sağlıklı, mutlu günler. Allah'a emanet olun.